Vay, buralara ilk defa geliyorum da güzelmiş la. Ya millet buralardan fotoğraf çektiriyormuş la. Ben beğendim. Şuraya baksana ya. Manzaraya bak. Lan buraya bayağı şehir kurmuşlar ha. Şurası nereye gidiyor? Gelmişken gezelim ya, bir şey yok mu zaten. Burada arabayla bir kaymışlığım var. Kulakkaya böyle şey olmuş ya. Garip gene geldi bana. Bir de Bektaş'a bakalım. Kışın daha güzeldi. Ula bir de bir şey alaydım daha. Neyse yukarıdan alırım. Yani bahsettiği kadar bir sıkıntı olsaydı buralarda birinci viteste problem çıkarması lazım. Yani ben sırtımdaki ağırlıklarla beraber e, seksen beş doksan kilo vardır. Tabii ne oldu? Fan açtı.
Soğuk ha, cidden soğuk. Öyle böyle soğuk yok. Stabilize yol. Fazla da basamıyorum bunun yüzünden. Geç geç. Çok çok kötü yol. Beğenmedim. Ama güzel site olmuş ya. Ben onu sakladım zaten. Hani otel sitesi gibi bir şey olursa modifiye edip onlara göre vereceğim. Çok güzel olmuştu. Bektaş'ın yerini bilmiyorum. Gidiyorum ama hadi hayırlısı. Yolu takip et işte. Vay, buralara ilk defa geliyorum da güzelmiş la. Hemen uzaklaşmıyoruz değil mi? Bir haritadan bakayım ben. Burada güzel manzara var lan. Ne yapmışlar böyle? İkiye bölmüşler o şeyi. Tellioğulları, Seferoğulları ayırmışlar buraları. Ee, millet buralardan fotoğraf çektiriyormuş la. Buralara ilk defa geldiğim için şimdi bayağı bir şey aldım. Hani haz aldım. Böyle seyrede seyrede gidiyorum. Ama şu var. Yayla atıcıların mekanı olmuş. Yazık yani. Arkadaş Bektaş'a nasıl gidiliyor? Gerçi bugün aile karışığı var yani. Yani bu havaya da fan açıyorsam bir şey diyemeyeceğim ya. Kastan içeri rüzgar giriyor da hi hi diyeyim. Yani şu karşıki dağların cenderme cenderme şeyi soğuğu. O sisin soğuğu. O sis burada olsa ne olurdu? Olmasın, boşver. Hmm, ara, tamam, konvoy var. Muhtemelen teknik olarak Bektaş'a gidiyor bu yol. Şey, turuncu çizgisi de var ya.
Oh, ulan ineklere bak. Arada bir ekmek çıkarsam oradan tamam hesabı. Yeşillik karıştırıyor gitsin. Yol bozuk ama şey olmuyor. Ne derler? Şşt. Ee, çok fazla sarsmadı. Arabayla gitmek tabii farklı. Yani haz alamıyorsun. Yani şu rüzgarın o şeyi yok. Düşme riskin yok, bir şeyin yok. Klimayı aç, duruma göre devam et. Ah! Dayı bana değil bak, karşıya bak karşıya. Ş- şey dayı diyeyim ya. <laughs> Hemşo. Where is Sultan Ahmet? He. Bak değil mi? İnek yola girdi. Ah, tam çukura düşünce de gelmezsin be ya. Yalnız önde bir koku var. Acayip birisi bir şey yakıyor yani şey. Ya baskısından geliyor, freninden geliyor. Bu şu öndeki konvoydan bir koku geliyor. Ara ara alıyorum o kokuyu. Ben bunlarla beraber gidiyorum ama. Dayı bu korna çal ya. Ne yaptı bunlar? Sinyalini vermiş yine. Buralar iyiymiş ha. Hiç şey kümmette sağda solda uğraşmaya gerek yok ya. Ben beğendim. Şuraya baksana ya. Manzaraya bak. Şimdi böyle yeşillik görünüyor aslında yeşillik değil. Ne demek değil? Şey böyle köklü bir şeyler var yerde. Konforlu değil yani. Ondan demek istiyorum. Onu demek istiyorum. Böyle normal çimene basayım der gibi değil buralar. Çimenli yerler var tabii ki de. Burası öyle değil.
Motorla gideyim desen emanet gidersin yani. Bir de köklü batmıyor aşağı. Ben gideyim bir yere doğru ama Allah hayretsin. Neresi dönüş tek yol. Şebinkarahisar'dan çıkmıyor mu sonra? Yok yok, sıkıntı yok, devam et. Bir şeyin düşmemiş. Kaç kilometre oldu ya? Uy, seksen. İşte şu bu asfalt tamamen tehlike demek motor için. Bak bir şekilde motor gidebildiği için devam ettim. O, o yumuşamış iyice, yeni dökmüşler. Sıcağı yiyince de. Onun üstüne de frene basmak, devreye geçirmek, yük, yük dağılımı bozmak için mantıklı iş değil. Hamur gibi. Ya dışarıdan bakınca normal asfalt gibi görüyorsunuz ama hissiyat öyle değil. Teker tekerden hissediliyor. Hamur gibi geziyor teker şeyin üstünde. Olabildiğince direksiyonu çevirmeden bir açıyla gitmek lazım. Bak. Bana bile taş attı ya. İki etti. Normal mi değil mi onu anlamadım. Hmm.
Şeye vuruyor. Arkada çamur sıyırıcı var. Bir sürpriz daha var ileride. Ben de yanıma bir şey de almadım ya. Aman bir su var sadece. Yukarıda bir şeyler yerim diye. Baktım ana baba günü gibi ekmek alayım derken yukarıda alırım dedik. Aha işte. Şurası mı la Bektaş? Sabit birini bulamıyorum ki. Yok daha neler, az kaldı kaskın içine giriyordu arı. Oo, yalnız değiliz buralarda. Yani var ya, bu tam bir sürpriz oldu ha. Baksana ya, şey göbek atsan kaybolur. Ama işte öyle oluyor ya. Şapkayı takıyorsun kafan da rüzgardan geri açıyor. Ah, galiba Bektaş orası ya. Ha, trafo murafo da var. Aa, buraya bir şey yapıyorlar. Ne ola ki, askeri bölge mi ya? Ben yol ortadan gidiyorum yalnız ha. Trafo var dedik. Bektaş dedik. Besbelli girişini yazıyor Bektaş diye. Arkamdaki arabalar yok. Geçen şeye giderkenki yolu çok benziyor ya.
Bu birin hiçbir şey anlamadım. Daha da mı çıkacağız? O teyzeye sorsaydım keşke ya. Neyse arkamdan bir araba geliyor. Ha hatırladım. Burayı hatırladım. Bektaş tamam. Tamam tamam. Kaybolduyduk. Kaybol Bak kaybolmanın da artısı var biliyor musun? <laughs> Tamam yukarı döneceğim. Kaybolduydum evet. Geçen hafta yani yaylaya kümbete çıkarken anlattığım yer burası. Şu ileriden dönmüştüm. İleriki düzden. Bektaş'ı görmüştük. Daha doğrusu burayı anlatınca ilerideki ışıkların Bektaş olduğunu söylediler. Böyle gündüz değil de akşam bozuğuydu. Bektaş'a da hiç gitmedim. Onun yüzünden öyle bir ayrı bir şey var Bektaş olayına. Tam şuradan bir yerden döndüydüm. Şu ışıkları görmüştük gece, akşam. Nereye gidiyoruz lan demiştik. Ha burada bir açık alan bulmuştum. Ha buradan mı döndüydüm? Araba zaten korsa olduğu için döndük. Buradan dönmüştüm. Yani buradan döndüğümde sanırım ikinci mazot ışığım yanıyordu. Yalnız ciddi ciddi bir yolun bakıma ihtiyacı var. İkinci gazı vermeyecekmişsin.
Ah, yoruldum galiba. Evet evet, bir yorgunluk yorgunluk eseri var bende şu an. Dayı öyle niye ortadan geliyor ki yoldan? Anlamadım. Geçenki hatam aklıma geldi, topladım. Geçecek alanın varsa arabaya dikkat etmeyeceksin. Lan buraya bayağı şehir kurmuşlar ha. Dağda taşta olsa motorcu selamımı veririm yani.
Ha, şey orası. Merhaba. Ben bir yemek yiyecektim orada. Bir şeyler atıştıracaktım. Köpek şimdi bana sırlaşır ya. Büyük de köpek. Şimdi burada kaya dibine geldiğim yoldan mı geri dönsem, farklı bir rota mı çizsem ya? Şurası nereye gidiyor? Gelmişken gezelim ya, bir şey yok mu zaten?
He, olay buradaymış. Vay, motorcu var burada. Ulan iyi iş ha. Bektaş'ta motorcu, helal olsun. Bir şeyler oluyor memlekette. İşlek olmasının artıları işte. Ya o, o, o çukur benim canımı acıtırdı. Motorun canını bilmem de. Bu da mı benim gibi yer arıyor diyecekken. İyi, çok felaket yol. En sevilmeyen yollarda ilk üçte gelir abi yol. Çakıllı, zift, sıcak. Böyle yolda hiç fren yapmayacaksın. Ne fren yapacaksın ne gaza basacaksın. Bunlar alışmışlar arabaya. Gözünün arkasıyla bakıyor bak ha.